Merhaba arkadaşlar. Bugün size polinomlardan iki tane orijinal soru tipini tanıyacağız. Bence ikisi de mutlaka tanışılması gereken sorular. Büyük ihtimalle üç D yayınlarından almış olabilirim. Çok fazla orijinal soru barındırıyor kitapları, denemeleri. Mutlaka tavsiye ediyorum, çözmeniz lazım. Benim hiçbir alakam yok. Kendilerini tanımam etmem ama güzel soru yazanlara da öyle bir destek olmuş olalım. Önce kendiniz bir deneyin, ben de başlıyorum. Ne demiş? Px ile Rx ikinci dereceden polinomlar. Px bölü Rx'i sağlayan sadece tek bir eleman var. Buna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar Px bölü Rx. Bunun cevabını sıfır yapmamızı istiyor. Bu olay iki şekilde gerçekleşmiş olabilir. Birincisi bunlar sadeleşmemiştir. Kökler sadece Px'ten gelmiştir. İkincisi bunlar sadeleşmiş olabilir. Ve buradan tek bir çözüm gelmiş olabilir. Bakın şunu demek istiyorum. Sadeleşme senaryosunu anlatıyorum şu an. X eksi beş, x eksi dört gibi düşün. Aşağıda da x eksi beş, x eksi iki var. Burada şu x eksi beşler birbiriyle sadeleştiği için kök pay kısmındaki sayıdan gelir. Yani sadeleştiklerinde gerçekten tek bir eleman çıkabilir. Bu denklemi sağlayan. Buna sonra bakacağım. Önce ben ne dedim? Sadeleşmedikleri senaryoyu bir inceleyelim. Yani kökler yukarıdakinden gelmiş olması gerekiyor. Rx'ten hiçbir kök gelmedi. Karşıya attığımı da düşünebilirsiniz. Yani Px'in sıfır olması gerekiyor. E, Px ikinci dereceden bir denklem ve biz tek bir elemanın sağlamasını istiyoruz. İkinci dereceden denklemin tek bir kökü varsa bu durumda delta'nın sıfır olması gerekir. Acaba gerçekten deltası sıfır mı? Bu seçeneği kullanabilecek miyim? Bakalım. Px'in deltasını aldınız. Ne geldi arkadaşlar? dört m kare artı kırk sekiz geldi. E bu durumda kırk sekiz pozitif sayı. dört m kare de daima pozitif yapacak. En kötü sıfır yapar. Yani burası neticede pozitif gelecek. O zaman delta sıfırdan büyük geldi. Yani Px'in iki farklı kökü var. O zaman sadeleşmeme senaryosu iptal oldu arkadaşlar. Biz tek elemanlı çözüm, delta sıfır yapan çözümü aradık. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Bu iptalmiş. E peki bunların ortak bir kökü olmak zorunda o zaman. Ben nasıl bulacağım bu ortak kökü? Size bir metot göstereyim. Genelde bundan çok bahsetmiyoruz. Mesela x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır ve x kare eksi iki x eksi üç eşittir sıfır. Bu denklemlerin ortak bir kökü var. Biz biliyoruz değil mi? Ne ortak kökleri? X eşittir eksi bir. Ortak kökü direkt bulmanın bir yolu var. Bu denklemleri birbirlerine eşitliyorsunuz arkadaşlar. Ortak kökün kaç olduğunu size direkt söylüyor. X kareler birbirini götürdüğünde bakın direkt x eşittir eksi bir kaldığını görebilirsiniz. Ortak kök bulmanın bir metodu da budur. Bizim soruyla alakası ne? Bunları silelim.
Ben bunların ortak bir kökü olduğunu anladım. Sadeleşmek zorundalar. O zaman iki denklemi ben birbirine eşitlersem, şöyle yazarsam, bunların ortak kökünün kaç olduğunu bulabilirim. X kareler birbirini götürdü. Eksi on iki x'i sol tarafa atalım bakın. on iki x eksi iki m x eşittir on iki eksi iki m. Şurayı şöyle bir x parantezine alsam on iki eksi iki m yapar. Karşıda da on iki eksi iki m var. Dolayısıyla şunların birbiriyle sadeleştiğini düşünüp x'in cevabının bir olduğunu söyleyebilirim. Burada aklınıza şöyle bir şey gelebilir. Ya hocam burayı sağlayan bir şey daha var. O da on iki eksi iki m'nin sıfır olması. Yani m'nin altı olursa bu eşitlik yine sağlanıyor. Arkadaşlar bu yukarıda en başta yazmış olduğum şeyi yazarken benim amacım x'i bulmaktı. Bu metodu kullandığınızda farklı şeyler bulmayı beklememelisiniz. Sadece ortak kökü bulmak, yani bu iş sadece buna yarar. O yüzden m ile ilgili bulduğunuz cevaplar burada doğru cevaplar gelmeyebilir. Her zaman gelmez. Bazen gelir de. Ama bu metodun amacı, tekrar söylüyorum, sadece ortak kökü bulmak içindir. O yüzden m'nin aldığı değer burada zaten şıklara da bakarsanız yanlış bir cevap. Onunla ilgilenme demek istiyor. X bir. Yani Px'in de bir kökü, Rx'in de bir kökü. P bir de sıfır yapıyor, R bir de sıfır yapıyor. İsteyen artık istediğini kullansın. Ben P birin sıfır olmasından gideceğim arkadaşlar. İstersen R'yi kullan. X'in yerine bir yazıyorsunuz. bir eksi iki m eksi on iki eşittir sıfır diyorum. Buradan iki m eşittir eksi on bir. Dolayısıyla m'nin cevabı eksi on bir bölü iki deyip bu güzel soru tarzıyla da tanışmış oluruz. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Oradan elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Geldik ikinci sorumuza. Okuyalım ne diyor? Px ikinci dereceden, Qx birinci dereceden. Baş katsayıları vermiş. Px'in köklerini vermiş. Qx'in sabit terimini vermiş ve Px ile Qx arasında bir şey istiyor. Anladığım şey şu, Px'i de bulmam lazım, Qx'i de bulmam lazım. İsterseniz önce Px'i şuraya yazarak başlayalım. Px. Baş katsayısı bir, ikinci derece. O yüzden şöyle iki tane parantez açarak işi başlatalım. İki paranteze de şöyle bir x koyalım. Devamında ne demiş? Px'in kökleri Q sıfır ile Q bir'dir. O zaman şuraya ben eksi Q sıfır yazarım. Şuraya da eksi Q bir yazarım. Px bitti. Sol alt tarafa da Qx'i yazalım. Çorba olmasın her şey diye buraya yazıyorum. Baş katsayısı iki olan birinci dereceden denklem. Hemen iki x'i koy o zaman. Sabit terimi de sıfırdan farklı P iki. O zaman şuraya bir de P iki koyarsın, olur biter. Şimdi benim Px'e ulaşmak için Q sıfırı ve Q biri bulmam lazım. E bunları da sol alta yazdığım şeyden çıkartabilirim. Qx polinomundan. X'in yerine önce sıfır verip Q sıfırı bulacağız. Daha sonra X'in yerine bir yazıp Q biri de bulacağız. Götürüp bunları yerine yazıp devam ederiz.
sıfır yazdığınızda ne oldu bakın? Q sıfır eşittir P iki oldu. Daha sonra Q birin cevabı da iki artı P iki oldu. Getirip bunları yerine yazalım. Px eşittir x eksi P iki çarpı x eksi iki eksi P iki. Şimdi ben burada P ikinin sayısal cevabını bulabilirsem Px polinomunu yazarım. Her tarafı P ikilerle doldurmak istediğim için x gördüğüm yerlere iki yazarım. Şöyle olur bakın, P iki eşittir iki eksi P iki çarpı iki eksi ikiden sıfır, bir tek ne kaldı bakın, P iki kaldı. Şurada çarpma işlemi olduğu için P iki P iki ile sadeleşir. Sadece bir eksi bir kalır. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle bitirelim artık. iki eksi P ikinin cevabı eksi bir yapar. Buradan biz P ikinin üç geldiğini anlarız. Şöyle bir şey aklınızda canlanmış olabilir. Hocam P iki eşittir sıfır olsa da bu eşitlik sağlanırdı. Ama soru ne demiş bakın. Qx polinomunun sabit terimi sıfırdan farklı P iki, yani P iki sıfır olamaz demek istemiş. Buradaki açık kapıyı bizim için kapatmış. Güzel. Şimdi bitirelim o zaman. Qx polinomunu yazmak istersen bakın şurada onu da yazayım hemen. iki x artı üçmüş. Bunu da öğrendim. Artık Px'i yazıp benden istenen şeyi de yazıp soruyu bitireceğim arkadaşlar. Şuraya Px'in bir temizini yazayım. En üstte yazdığım polinoma göre ya da ikinci satırdakine göre bakarsanız P ikinin yerine üç yazdığınızda x eksi üç çarpı x eksi beş geldiğini görebilirsiniz. Soru bizden ne istiyordu? Px'in Qx eksi bir ile bölümünden kalan. E şimdi yeşille göstereyim onu da. Qx eksi bir polinomu ne yaptı o zaman? iki x artı iki yaptı. Burayı sıfır yapan değer eksi bir. Yani soru bizden p eksi birin cevabını istiyor. Bitiriyorum. P eksi bir eşittir eksi dört çarpı eksi altı. Buradan da cevabımız yirmi dört geliyor. Çok zor bir soru tipi değil. Daha önce tanışılmış da olabilir. Ama yine de bir alıştırma olsun istedim. Çıkmış sorularda da bunun benzeri tarzı bir şey vardı. Tanışmış olalım arkadaşlar. Zararı yok. Kendiniz de yapabildiyseniz güzel bir tekrar olmuştur. Öğretici bir şey olmuştur. Anlatacaklarım bu video için de bunlar. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.